Sevgili seyirciler, geçtiğimiz günlerde Ada Kedi ve Çetesi projesiyle çok güzel bir olaya imza atan Adapazarı Belediye Başkanımız Süleyman Dişli bugün de muhteşem bir açılış daha yaptı. Şikayetçiyim başkanım.
Niçin şikayetçisiniz? Hayırdır? Çok çalıştığımızdan dolayı.
Çok güzel.
<laughs>
Biraz öyle, biraz da bu parktan beni de kurtaramayacaksınız. Sadece çocuklara değil, ben de geleceğim buraya.
Elbette sizler de gelin.
Muhteşem bir park olmuş gerçekten.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Kutluyorum Adapazarı adına. İnanın muhteşemdi. Neler söyleyeceksiniz bugüne yönelik?
Şunu söyleyeyim, yani eskiden alışılmış olan park düzeni, vaziyetlerini biraz daha içerik olarak değiştirmeye başladık. Sebebi şu, gelişen dünyada tabii gelişen de bir Türkiye var. Türkiye'nin içerisindeki şehirler, belediyeler de öyle. İnsanlarımızın talepleri eskiden olandan çok daha farklılaşmaya başladı. Bütün insanlarımıza hizmet edecek şekilde işleri tasarlamak lazım. Buradaki tasarım da engelli vatandaşlardan ta en küçük çocuklara kadar bütün herkese hitap edecek şekilde düşünüldü, düzenlendi. O şekilde bir park ortaya çıkardık.
Çok da güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Evet efendim.
Bütün emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Tabii aynı zamanda yine bu parklarda içeriğin yanında parkların insanlarımızın kafasında da böyle bir farklılık oluştursun diye isimlerine de çok özen göstermeye başladık. Şimdiye kadar da gösteriliyordu ama bu tabii ortak akılla birlikte daha farklı noktalara taşımamız gerektiğini hissetmiş olduk. Dolayısıyla bu parkı az önce ifade etmiş olduğumuz gibi ismini Barış Manço olarak tasarladık. Mecliste de gerekli görüşmeleri yaptık. Bütün arkadaşlar da olumlu görüş verdiler. Bütün hepsine buradan bu vesileyle teşekkür ediyorum. Şehrim halkı adına. Çok da isabetli oldu. Barış Manço Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu istisna sanatkarlardan, sanatçılardan biri. Aynı zamanda şöyle bir şey de var. Az önce Barış Manço Vakfı'nın değerli üyeleriyle birlikte konuşunca daha iyi hissettim yapmış olduğumuz iş çok isabetli olduğunu. Diyorlar ki yani Japonya'da bile bu anlamda bir takım değerlendirmeler oluyor. Acaba Türkiye'de niye olmuyor diye düşünmeye başlarken böyle bir şeyle karşılaştık diyorlar.
Bu çıktı karşımıza. Evet.
Yani Barış Manço gerçekten Allah rahmet etsin çok değerli bir insandı.
Nur içinde yatsın.
Nur içerisinde yatsın. Yani o aslında çok daha farklı şeylere layık olan bir insan.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evlatları aynı şekilde.
Bir de
Biraz geç de olsa hiç olmazsa bu işte ama buradaki olan şeyle birlikte çalışmayla bundan sonra inanıyorum ki Türkiye'de birçok yerde bu iş yavaş yavaş yayılacak.
evet. Evet. İnşallah.
Yayılması da gerekir diye düşünüyorum.
Çünkü az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi o sadece bir sanatçı, bir şarkıcı değildi.
Evet.
O eğitmendi. Çocuklara inanılmaz güzel şeyler öğretti.
Evet.
Çocuklara yemek yemesini öğretti. Onlara eğitim çerçevesi içinde örneklerle yarına hazırlanmasına inanılmaz örnekler sergiledi. Bu bakımdan gerçekten Barış Manço'yu unutmak mümkün değil, nur içinde yatsın diyeceğiz. Size de teşekkür ederken
Amin. Onu rahmetle anıyoruz diyeceğim ki neredeyse eğer şey olsaydı, sağ olsaydı belki şimdi bu adaketi, efendim kentlilik bilinci, çevre bilinci, o çocukların dilinden, mantığından çok iyi anlayan bir yapısı olduğundan dolayı belki bu işlerde de çok önemli katkıları olabilirdi ama mirasçılarıyla birlikte inşallah.
keşke, keşke. Evet, evet. Evet, artık dediğimiz gibi evet, nur içinde yatmasını Allah'tan dileyelim.
<laughs> Eyvallah. Amin. Amin.
Size de teşekkür edeceğim.
Biz teşekkür ediyoruz.
İzin verirseniz oğluyla görüşmek istiyorum.
Buyurun. Buyursunlar. Buyurun.
Saygılar sunuyorum.
Buyurun.
Evet, delikanlı hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Batıkan mıydı efendim? Batıkan Manço.
Batıkan, evet.
Kaç tane evlatsınız rahmetli Manço'dan?
Biz iki kardeşiz.
Evet.
Abim var.
Hı hı.
Şu an Panama'da. Belki birçoğunuz televizyondan <laughs> takip ediyordur.
Fırsat buldukça.
Aynen. Tabii orada olduğu için şimdi bu tür etkinliklerde daha çok <laughs> bana düştü.
Size düştü. <laughs> Evet, evet.
Ama tabii bunun hiçbir şekilde ağırlığı yok. Bu aksine babamdan bize kalan bir sorumluluk. Çok gururla, onurla taşıdığımız bir ağırlık belki.
Kesinlikle, elbette.
Çünkü Manço soy ismini taşımak kolay bir görev değil. Bizler de en iyi şekilde bunu yapmaya çalışıyoruz. Ve bu tür projelerde de her zaman destekçiyiz ve bunları görmek de bizi çok gururlandırıyor. Sayın Başkanım da dediği gibi inşallah hani her yerde bu zamanla daha da çoğalır. Çünkü yani sadece babam diye demek istemiyorum ama Barış Manço bu Türkiye'ye, bu ülkeye çok çok değer kattı. Kendisi de çok değerliydi.
Kesinlikle.
En önemlisi de hani onu göremeyen, onu tanıyamayan nesillere bir şekilde onu ulaştırabilmek. Bir tanesi de bu park olduğuna ben inanıyorum. Yani bir park ama Barış Manço Parkı. Barış Manço kimdir? O çocuk onu araştırdığı zaman tamamdır yani. O zaman biz görevimizi yapmışız demektir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu arada izninizle bir anımı aktarmak istiyorum rahmetli babanızla. Ben yıllardır Sakarya'da, daha sonra İstanbul'da da gazetecilik yaptım ama İstanbul'a gitmeden önce bir de fotoğrafhanem vardı. Rahmetliye fotoğraf çekmiştim konser vesilesiyle geldiği Adapazarı'nda. Ben de bir tane körüklü bir fotoğraf makinesi görmüştü. Benden onu ısrarla aldı. Çünkü ben dedi çok iyi koleksiyonerim dedi fotoğraf makinesi anlamında.
Evet.
Tabii onu kırmamız mümkün değildi. Çünkü mesleğimize de bir saygıydı o fotoğraf makinelerini biriktirmek. Bu anlamda bir de öyle bir anım vardı. Dediğim gibi tekrar nur içinde yatsın.
Sağ ol.
Teşekkür edeceğim. İzninizle Barış Manço Vakfı Yönetim Kurulu üyelerinden iki hanımefendiyle beraberiz. Tanıyalım sizi.
Merhaba, ben Kübra Erbay. Çok gurur duyduk tabii, onur duyduk. Böyle bir açılışa katıldık. Barış Manço, Barış Manço olarak doğdu ama Barış Çelebi oldu, dünyayı dolaştı. Bizi insanlara, dünyaya, dünyayı bize anlattı.
Kesin.
Süt içmeyi, dişimizi fırçalamayı unuttuğumuzda hemen o aklımıza geldi. Barış abimiz oldu.
Dolayısıyla sadece bir müzisyen değildi.
Evet, kesinlikle.
Aynı zamanda bir çelebiydi, bir aşıktı.
Az önce evet onu da kesinlikle. Evet.
Dünyayı dolaşan, bize dünyayı anlatan önemli biriydi.
Evet. Türkiye'yi de dünyaya tanıtan.
Kültürel bir köprüydü. Aynen öyle.
Evet.
Tabii onun parkla ilgili olan bir şarkısını hatırladım. Parkla değil ama bir ağacın ağzından aslında kesilmek üzere olan bir ağacın ruhundan dünyaya bakıyor ve Oduncu Nick şarkısını hayata geçiriyor.
Evet. Ya. İşte evet.
Yani onu söylüyor. Tabii bu şarkıyı söylemesi çok anlamlı.
Bütün şarkıları öyleydi efendim.
Bununla da almış olduğu ödül var. Tabii çevrecilerden almış olduğu bir ödül var.
Yani
Dolayısıyla bu park da o anlamda çok değerli.
evet.
Sadece küçük çocukların değil, yetişkinlerin de ilgisini çekmekle birlikte.
Ben başkanımıza söyledim, burasını benden de kurtaramayacaksınız dedim zaten.
Evet, evet. Aynen. Bir de tabii onun beden dilini kullanması engellerle de ilgili bir yönü aslında.
Çünkü evet.
Engelli çocukların da çok dikkatini çeken bir yönü, iletişimciliği ve beden dilini, ellerini etkin biçimde kullanması. O anlamda bu park bence hem çevreci yönüyle hem çocuklarla ilgili yönüyle ilgili olarak çok değerli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, ben de teşekkür ederim sevgili izleyiciler. Barış Manço'yu anlatmak için bu sözler de yetmez. Biraz da diğer hanımefendiden dinleyelim. Evet, hoş geldiniz.
Merhaba, Işıl Cesur. Çok şey söylendi bugün Barış Manço ile ilgili. Ben şunu söylemek istiyorum. Zannediyorum bugün ruhu şad oluyordur. Çünkü yine çok önemli bir şey hakkında eğitim veriyor. Başkanımızın da desteğiyle engelli kardeşlerimizin sosyalleşmesine bu park bir örnek olacak. Ve Batıkan'ın da söylediği gibi diğer belediyelere de biz buradan duyuru yapıyoruz. Bu tür adımların atılması çok çok önemli. Engellilerle ilgili yapılan bu parkın hala Barış Manço'nun eğitmenliğinin bir örneği olduğunu düşünüyorum.
Onu hala yaşatmamızın bir örneğiydi.
Hala yaşıyor.
Evet.
Yani o öyle bir birey ki ölümünün 14. senesinde bile hala adam olacak çocuklara hem bir şeyler öğretmeye devam ediyor hem de öğrettikleriyle yaşamaya devam ediyor. Devamlılığını diliyoruz bu tür faaliyetlerin.
Evet. Biz de diliyoruz sevgili izleyiciler. Bu dünyadan göç edip gitmesi hiçbir şey ifade etmiyor. Hepimizin gideceği noktalardır. Ama bu dünyada gittikten sonra da var olmak, yaşamak ve böyle yaşamak ve böylesini yaşatmak sevgili başkanımıza da nasip oldu diyeceğim. Teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Kutluyorum Adapazarları adına başkanım. Teşekkürler, sağ olun. Sevgili seyirciler, bugünkü açılışta bir de konuklarımız var. Konuklarımızdan birini daha tanıyalım.
Ben Sakarya Engelliler Birlik Federasyonu Genel Başkan Vekili İbrahim İşçi.
Ben böyle bir parkın açılmasını Sayın Süleyman Dişli'den çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şey. Ama gönül isterdi ki tabii ki engellilere ulaşmak çok zordur. Engelli kardeşlerimizle bir arada olmak herkesin görevi değildir. Ama Sayın Belediye Başkanımız bu konuda insanları kucaklıyor. Biz federasyon olarak bizi buraya davet ettiler. Sakarya'daki 10.000 engelli kardeşlerimiz şu anki açılan parklardan, açılan havuzlardan, devletimizin vermiş olduğu imkanlardan çok güzel şartlarda faydalanıyoruz.
Evet, peki teşekkür ediyoruz. Bu arada siz de bugüne ilgin birkaç cümleyle duygularınızı aktarır mısınız?
Ben Engeller Birlik Federasyonu Kadın Kolları Başkan Vekili olarak bu parkın ve bunun gibi birçok parkın açılışında katkılarını esirgemeyen Sayın Belediye Başkanımız Süleyman Dişli'ye çok teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, açılan parkta torunlarını getiren bir anneanne mi babaanne mi?
Babaanne.
Evet, torununuzu getirdiniz değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Nasıl buldunuz parkı?
Bak bak bak.
Park zaten biz burada evimiz de yakın. Her gün geliyoruz. Çok güzel.
Evet, evet, evet. Sizi de tanıyalım beyefendi.
Çocuklar için çok güzel oldu.
Ben de dedesiyim.
Evet, dedesisiniz.
Dedesiyim, evet.
Çocuk bu tarafa bakmıyor çünkü onun gözü aklı orada kaldı.
Hadi ben
Çocuğun evde orada hakikaten öyle.
Dolayısıyla oraya gideceğiz. Sizin parkla ilgili değerlendirmeniz ne?
Vallahi biz çok sevindik. Zaten karşıda oturuyoruz.
Hı hı.
Hemen hemen her gün bunu buraya getiriyoruz, eğlendiriyoruz. Açılması çok güzel bizler için. Daha doğrusu bu toplum için çok güzel bir şey.
Evet. Peki.
Hep böyle devamını dileriz.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Böyle bir parkla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Biz bu yakınlarda oturuyoruz, çok memnunuz. Tam bu sokakta oturuyoruz. Çok güzel, küçük çocuğumuz da var.
Evet efendim.
Güvenli olması çok güzel. Tek girişi var.
Hı hı.
Çok memnunuz.
Benim torunumu getirdik. Çok memnunum evimize yakın olması ve hakikaten çok güzel düzenlenmiş. Çok memnunuz.
Kesinlikle değil mi efendim? Fevkalade güzel.
Hayırlı olsun.
Artık bundan sonra korumak size ve çocuklara düşecektir diye düşünüyoruz.
Evet, inşallah, inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.